M C A World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın ilkinde destek gösteren markalarımızdan bir tanesi METRONİK'in Genel Müdürü Burak Çağlayan'la birlikteyiz.
Doğru.
Burak Bey merhabalar.
Merhaba.
Çok teşekkürler desteğiniz için öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Son saate bıraktık biz aslında katılımı ama e, çok ısrar etti sektörden arkadaşlarımız.
Evet.
E, biz de özellikle katılalım ve tecrübe edelim istedik. Biz de mutluyuz aslında.
Burak Bey, e, fuarımızın var olması için e, destekleriniz gerçekten çok önemliydi, çok kıymetliydi. O yüzden e, fuarımıza renk kattığınız için ürün gruplarınızla, stand tasarımınızla çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, dediğiniz gibi büyük bir çabayla son dakikada gerçekten çok büyük emekle e, katılım gösterdiniz.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz.
Umarım sizler için de çok verimli bir fuar olur. Peki e, katılamayan ya da işte ziyaret gösteremeyen e, markalarımızın teknik yetkilileri için e, nelerden bahsedebiliriz? Hangi ürün grupları burada yer alıyor METRONİK firmasının? Neler kaçırdılar diyelim.
Ee, ya önemli olarak e, temsilciliklerimiz olan markalar var burada. Ee, Türkiye'de çok fazla e, bilinmeyen e, katılarda nem ölçümü var. Katılarda akış e, e, profil izleme ürünleri var. E, bizim amiral markalarımızdan Flex'in markası var. E, özellikle ultrasonik clamp-on debimetre olarak e, bir ürünümüz. Onun haricinde işte sektörde güncel olarak e, yenilenen e, bütün ürünleri takip etmeye çalışıyoruz. Onları müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. E, böyle fuarlarda bize vesile oluyor. E, aslında son yıllarda çok fazla fuara katılmayı düşünmüyorduk. E, çünkü çok verimsiz geçiyordu. E, ama özellikle bu kadar değerli firmaları bir araya getirdiğiniz için e, bir ışık gördük ve görmek istedik. Umarım daha da büyüyerek devam eder bu çalışmalarınız.
Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Destekleriniz için sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
İyi fuarlar dilerim.
İyi fuarlar.